Evet, bu akşam aslında çok yorgunum. Vlog da atmadım. Ama Emir Paşa'yı özledim. Onu koklamadan duramadım. Bugün geldi bir ara. Bir ara geldi, baktım. Kokladım biraz ama dayanamadım bak yine. Geçti o saat dokuz buçuğa geldi. Ama ulaşımı bir koklayayım dedim. NEJLA ablam geldi.
Sette.
Daha ne yapıyorsun, ne ediyorsun bakayım?
Ne yapayım? Karşıdan şey aldım. Haftanın karşısından yine ötebir aldım. Ne kadar bağlı ya. Hafta gibi aynı ya. Karlardan aldım. Bir biberle bir şey, doma biber, uzun biber, domates. Ha onlar dört yüz.
İyi. Annem gelemedi, rahatsız biraz da.
He.
Öyle yürüyemediği için çok fazla dedi ki çıkmayayım dedi. Sen bir bak eve bari.
Ben de karı bir kilo fasulye aldım.
Bunlar da çekim yapacağım, müziği bastılar.
Akşam bir battaniye güzel bir biberli gel yapacağım. E, doldurma.
He?
Kaça aldın dolma biberini?
Küçük.
Dolmaz ki o.
He? Küçük küçük lokum gibi adam atacaksın işte.
Dolmaz ki o. Ama nasıl dolacak o? Dolmaz ki.
Az az koyacaksın.
Öyle oluyor öyle. Az az içini açacak.
Onu çay kaşığına koyacaksın mecbur.
Ne yaptın yine, üzüm bulabildin mi?
Üzüm üzüm yok. Ne incir ne üzüm. Yok. Mantar da
İncir
Bundan daha yok.
göremedim.
buldum ben de reçel yapacağım acık.
Mantar da göremedim.
Melek almış mı?
Az yine aldım ben.
Nereden buldun? Kaçtan?
Ha bu şeydir, Rahime'nin anasından aldım.
Ezik mezik almış.
Neyi buldun?
Acı gezik biraz da olsun, yapacak bir şey yok.
İncir mi?
Bala gelir o.
He, olur en azından, yapacak bir şey yok.
İncir mi?
He, kadın
Ha.
İncir incir.
seviyor, ben de seviyorum.
Yo, ben dört kilo aldım da yaptım da kız bir buçuk kilo geldi, bir buçuk şişe.
Şimdi şeker almam lazım. İyi.
Bir bütün bir de yarım geldi.
Sen şeker alma, yarın ben sana şeker bakarım evde.
Dört kilo.
İyi, sağ olasın.
Az koydum ben. Az koydum.
Ha.
Ben bilmeyeyim daha, yapacağım yapacağım yapacak bir şey yok.
İki incire bağ versin, yaparsın.
He, şey oldum ben.
He.
Böyle bir kararsız kaldım da hani yapayım dedim, ilk defa yapacağım.
Bir kilo yeter mi?
üç kilo dediler, biraz da alırım ben. Sen bir kilo bulsan yeter.
Ha.
Ee,
Kaç kiloydu?
Üç kilo mu?
iki buçuk kilo.
Yok, o da yiyeyim buna.
Yermiş yermiş.
Ben az koydum. Limonlu fazla koydum.
Ama anam yiyemez. Şeker oldu mu anama?
Aşiriyete kat. Annem yiyor reçelleri, maşallah yiyor.
Yiyor ama şeker düşürür aşağı.
Hiç ona bir sor, Allah'ıma şükürler olsun. Her şeyde bakıyor, hiç hiç çıkmıyor onun.
Olmuyor değil mi?
Nazar değmesin ona.
İlacını kullanırdır.
Her gün ilacını içiyor.
Hmm.
Tabii. Her gün içiyor.
Bu ilacı kullanırdır.
Sen de git bir bak bakalım ne yapıyorlar, ne diyorlar. Bir bak anacığıma.
Bir bak bakalım ne oluyor, ne var.
Yatı yaslanıyor.
Sen ne yapayım? Gideyim mi bu hafta sen?
Nereye? Bu yarın akşam şeyine gideceğiz. Ee, Bulancak'a gideceğiz bakalım.
Ulan
Elif'le beraber.
Bilmiyorum işte, gideyim, yarın gider mi bilmiyorum ben, ben biraz şey yapayım. Belki ben de.
Melek saçı böyle bağlı da güzel yakışıyor.
Ben de bir hava almaz.
Bayak dağınıktı, hiç yakışmamış. Böyle, böyle güzel.
Dağınıktı mecbur.
He.
Hı hı. Dağınıktı o şeyden de, evde işim vardı. Özgür'e yemek getirdim aşağıya.
Ha, böyle güzel.
Tabii saçım başım açık oluyor. Yoksa iş yaparken öyle dağınık olur mu? Olmaz.
Ha.
Aynı.
He yavrum. Sen ne yaptın? Bebiş neredeler? O ikisi de gidiyor ha?
Okula gidiyor. He.
İyi.
Okula gidiyor işte.
Oğlan dedesiyle resim çektirmişler ikisi beraber.
Öyle mi?
altmış dedesi paylaşmış onları.
Bunun kaderi yapardır onu.
Sayfasında. He, ikisini yan yana koymuşlar.
Ayakkabın geldi değil mi Melek?
Geldi geldi.
Ayna geldi mi aynı?
Aynısı geldi de o şey farklıydı diğeri.
Bot mu o şey mi?
Yok yok, normal spor ayakkabı bunlar.
Öyle mi?
Evet, dün iki buçuk kilo incir aldım. Geceden onu soydum. Sonra iki kilo kadar şeker koydum. Şeyde bıraktım. Fazla koymadım şekerini. Ee, şekeri üstüne döküp bıraktım onu. Ee, biraz ha şimdi de koydum ki kaynasın diye. Ardından ardından pişsin. İyi akşamlar. Kızımla gezmelere geldik. Özgür kızı. Evet, Bulancak'tayız. Yeni geldik.
Anne.
Ha, tavuk alacak benim kızım.
Ay donuyorum anne. Yakımı kapat. Yolda kapatamadık ya. Lütfen şu tarafı.
Evet, haydi kızım.
Ay gidiyor muyuz?
Evet.
Anne.
Kızım. Hadi bakalım. Elini alsın. Hı? Kokuyor mu? Yok, kokmaz. Haydi bakayım.
Anne.
Bir kolunu.
Halime bak.
Evet, iyice kapandın. Haydi bakayım. Daha üşümezsin herhalde.
Geldiğim hasta. Yok.
Değil mi?
Üşüyor.
Niye hem de kalın giydin sen?
Ha, kana gittim aynen aynen.
Hı. Ben de bu halde. Evet. Şimdi Haşim Market'e gideceğiz. Orada neler var neler yok bakacağım. Buranın Haşim Market'i seviyorum. İnşallah erken kapanmamıştır. Haşim Market. Bazen erken kapanıyordu da hafta sonları ne oluyor bilmiyorum. Evet.
Oradan ağlayalım mı?
Ne?
Oradan.
Nuran burada mı kızım? Ha bu saatte. Tövbe estağfurullah. Kızım bugün şey iş günü mü? Akşamleyin mi geldi? Çocuk markette gidiyor sanki.
Anne beni çekiyor mu?
Çekiyorum tabii seni.
Ha?
Güzel kızımın bugün bu arada kız çocukları günü kutlu olsun hepimizin. Çocuklarının, kız çocuklarımızın günü kutlu olsun. Değil mi kızım?
Evet, bugün Dünya Kız Çocukları Günü.
Anne, burası değil de Amazon ormanları mı geldi? Bu ne? Bu neden burası soğuk?
Bu kadar üşüyeceğini bilsem giyinmezdim yani. Sen niye böylesin?
Anne.
Polarını istersen şey mi yapsaydık? Başına mı dolayalım? Polar var ya. Haydi gel.
Alacağım bana yiyeceğim mi?
Yok. Ay şurada.
Haydi bakalım, ben bir yukarı çıkayım geleyim. Evet. Buradan şimdi şey bölümüne de geçeceğim de. Evet, ruj aldım buradan.
Anne, hırsıza benzedim.
<laughs>